Onun arkası var, dikkat et abi.
Hmm, iki A altı doğdu.
Tamam Mustafa ben.
Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. Dikkat, bomba bomba atıyor.
Ben
Hı. Burada birisi. Nerede? Buradaymış. Buralarda bir ses var sanki. Nerede önden gelen vardı. Tahmin ettim. Geri çekilelim. Çünkü helikopter var. Bizim F on altı bakalım alacak mı onu? Evet, aldı ve son E T C'mler de bize sallamış. Anan şuraya nişan alıyorum. Arkadaki yeri ölçüyor. Zera öğlen yazıyor burada.
Gövde zırhı aynı mı?
A beş, A altının gövde zırhı aynı tamam.
Evet, tamam.
A yedinin de aynı, sadece eklenti zırh var.
Anladım abi.
Hazır.
Oyundaki oyuncu kitlesi engelli olduğu için araç yedeklemeyi adamlar animasyonlu şekilde anlatmış.
Nasıl yani abi? <laughs>
Araç yedeklemesiyle doğabiliyorsun ya ikinci defa. Adamlar onu animasyonlu şekilde anlatmaya çalışmış.
Evet. Ha. <laughs> O
Abi A mı C mi?
A'dan gidelim. Kule göstermemiz lazım bu map'te. Herkes kule gösteriyor zaten top tier'da. M bir de mi oraya geliyor yoksa?
B üç A var. Çaylı vurdum, her şey gitti. Aa nasıl ölmedi o ya?
Palete gitti.
Yanından gitti, geçti mermi sürücünün.
Aldım aldım onu aldım.
Tamam, çok iyi.
Eline sağlık.
Teşekkürler abi. Sağdan T doksan açılıyor. Sağdan açılacak. Vuracak.
O şey base alıyor ya. Base alıyor.
Evet.
otuz beş gelir mi?
B Z ilerliyorum.
Arkandayım abi.
MiG yirmi beş, otuz beş.
Zamanla gelir hepsi.
Abi F yirmi üç gelir mi?
F yirmi üç.
F yirmi üç.
Y F.
F yirmi üç.
Zamanla gelir.
O uçak daha yeni çıkmadı mı ya?
Kundağa gitti.
Tamam abi.
Abi şunu motoru getir.
Tamam. Vuramadım.
Önde abi.
Zannetmiyorum çıkacağını ama yakıtı gitti.
Tamam top yükseğe gitti. Tamam bekledim.
Şuradan T seksen çıkacak abi.
Ama ben yedim. Şurada geliyor bana.
Ben havaya havaya geçtim.
Arkaya dönüyorum.
Okey.
Tamam. Ee, çıkacağım ona.
B V M'in durumu ne?
Bedirhan istersen ben de.
Onun.
Sağlam.
Ee, vuracağım. E, etti.
Ay. Aa, tamam.
Aa, benden mallık. Hayır. Tamam çok iyisin abi.
Smoke attım, dön dön dön.
B'ye gidiyorum.
Tamir oldum.
Komutana gitti abi.
Ha?
E, B üçün komutana gitti.
Başka?
Tamam A T C M atıyor abi o. Onun arkası var dikkat et abi.
Hmm, iki altı doğdu.
Tamam Mustafa ben.
Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. Dikkat, bomba bomba atıyor.
Ben
iki altı.
Hmm, doğdu.
Diyorum abi. Clickbait de o da abi, geri çekelim bence. E, motor gitti.
Öldü. Clickbait'in God modu var mı?
Motor gitti abi. Yeni doğdu abi o. Yeni doğdu.
Yok galiba ya.
Oradan vur, vurmaya deneyeceğim onu.
Yeni çıkmışlar ya. Risk atma abi istiyorsan. Ben, ben motor tamir edeyim öyle gel çık. beş, dört, üç.
God modu yok onun. God modu yok.
Yok yok, hiçbirisini yok.
God modu yok.
Map'ten kontrol edin, kırmızı gözüküyor hepsi. Dikkat edin. Diğer taraftan T doksan geliyor.
E, şeyi aldım, M birin bu topunu aldım, kundağını aldım.
Tamam abi. iki A beş, iki A beş gitti, iki A beş gitti.
Tamam, T doksan bende.
Tamam gitti. E, yeni doğdu.
iki A yediyi vuracağım, iki A yediyi vuracağım, vuracağım, vuracağım.
God modu var.
Şu para işini halletsin.
Benim üç mermim kaldı.
Geri çekiliyorum. Su yüz P var abi dikkat et. Arkadan dolaşıyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Durum ne? Aynen aynen, arkadan geliyor. Arkaya bakın. Öne bakıyorum ben.
Ben A'ya gidiyorum.
Bakıyorum, bakıyorum bak.
R D F geliyor. Hop yedim ben.
nereden
B iki A, dur alacağım onu.
iki A yedi burada.
E, her şey gitti.
Şimdi birinin her şey gitti.
Kaid'in her şey gitti. Aldılar, tamam.
Aldım, aldım, aldım.
Durum ne? Birisi daha geliyor şuradan.
Tamam.
Şuraya gidiyorum.
Gördüm gördüm. Arkadan çıkıyorum, E D F geliyor.
R D F'ye geldi, R D F çıktı, R D F çıktı.
geliyorum o tarafa?
Aldım. Aldım E D F'ye. Çok iyiyim. İyiyim şu an.
Evet.
Su yüze çıkıyorum.
Benim e, mermim kalmadı. Mermim kalmadı şu an, sıfır.
Su yüze gitti. Abi ee...
Helal. Ben geri çekiliyorum, mermim kalmadı. Birisi doğdu bezde.
Aa. Sen kaçabilecek misin abi?
Attı. Yok, kaçamayacağım. Ama God modu yok.
Aldım.
Helal.
Aldım aldım aldım. Çekeyim seni abi geri. Gel.
Yok.
İyi tamam. Dur yardım edeyim o zaman sana.
Başka kalmadı zaten.
Diğer base'de herhalde onların hepsi.
Birisi daha doğdu.
Gördüm. T seksen B B M.
Uçaktayım.
Ya tamam. Gaz modu gitmiş.
Bir o kaldı zaten.
Aldım.
Oo.
Eline sağlık.
Aldım aldım aldım.
Diğer tarafta doğdu şurada.
Buna bakışım yok. Ee, senin etrafını sisliyorum abi.
Okey. Başka kalmadı zaten.
Bir uçak savar doğdu.
E yirmi altı, E yirmi altı çıktı, vurdu.
Ee, çıktı. Tam T yirmi altı hiçbir şey yapamaz.
İlk defa şu, şu yan kulemdeki zırhlar işe yaradı ha.
İsabet isabet. Aldım.
Mühimmatım bitti abi.
Uçağa çıkacak.
Kaçıyorum.
Yok, uçağa
Eline sağlık.
Senin de abi.
Güzeldi.
Ne T seksen sonunda olabilir. <laughs> Adamım ne sallıyor ikisini daha sonra.
yüzde beşlik indirim.
Karşıdan da onlar avantajlı oluyor. Adamlar üst tarafa çıkıp biz alttan geçiyoruz ya. Atış yapıp geri gelebiliyor ve bayağı da güzel atış bölgeleri var karşı tarafta. Aynı şeyi biz yapamıyoruz onlara. Buradan da onlar genelde kaybediyor.
Böyle acaba yirmi map yaparken ne düşünüyorlar abi, merak ediyorum.
Ya direkt gerçekteki haritaları adam birebir koyduğu için o. Gerçekte de zaten biliyorsun bir taraf avantajlı olur, diğer taraf dezavantajlı.
Hmm.
Yani oyun map'i olmaması gereken map'ler var. Sen burada sosyal bir oyun sunuyorsan insanlara, single player de değil sonuçta bu oyun, online tabanlı.
O yüzden oldu.
Her iki tarafında eşit olması lazım. Mesela World of Tanks'ın haritalarında ben aşığım. Adamlar yaparken on on beş defa düşünüyor. Bir hata yaptıklarında da hemen değiştiriyorlar onu. War Thunder bir hata yapınca üç dört ay bekliyor onu değiştirmek için.
Abi adminleri mi bu kadar ağır?
Adminlerin mesela mod klanına gir, profillerine bak yöneticilerin. Adamlar kaça kaç gitmiş mi? Top tier oynayan var mı mesela? Onlara da bak, statlarına bak. Demek istediğimi anlarsın. Adam üç yüz defa ölmüş, yüz defa öldürmüş.
Neye göre e, neye göre mod oluyorlar abi?
Yani adam maç başına bilmiyorum İngilizcesi var, matematik biliyor, fen biliyor. Fen bilen adamı admin yapıyorlar işte. Ülkemizin mantalitesindeler. Bu adam okumuş etmişse her şeyi biliyordur mantalitesinde.
İyidir.
Sağdan mı gitsem acaba? Araçlar ne zaman gelir abi tahmin olarak bir ay falan mı sürer?
Bilmiyorum.
Şu T seksen sekizi merak ediyorum abi.
Her üç ayda bir geliyor. Neyi merak ediyorsun?
Pardon.
T seksen dört Oplot.
T doksan M ile birebir aynı.
Eğer gitti. Görmenin
Biri daha var orada.
Evet.
V bir.
O bir sağ var, evet. Spot yemedi adam hala.
E O bir abi.
Oldu.
Bana bakıyor.
Komutanı tek komutanı gitti abi.
Top kundağa gitti. Kundağa gitti.
Bak.
Oğlum nasıl giriş yapıyorsun?
Benim internet. İnternet gitti abi benim.
T doksan M.
Helikopter. Bora sana dalıyor herhalde. O taraflar doluydu.
T K X var.
Nerede?
Şurada.
Beynin hemen sağ tarafında ilerisinde. Nereden lan? Ha base'te. Mat attı direkt ya.
Base'den mi vurdu seni?
Evet.
Ha, ölmüş tekrar doğmuş God modla.
Abi şunu görüyorsan top daha gitti bunun.
Beyler sağ sola iyi bakın da oynayın.
Ya nasıl oynuyorlar Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ya geri zekalı. Vallahi geri zekalı.
Geliyor.
O
O kimse kalmamış.
Bekle, birisi daha var. Sola dikkat et.
Yakıtı paleti gitti abi.
Şuraya, şu ileride bir yerde. Orada birkaç kişi daha var abi işaretledim yerde haberin olsun. Ee, şurada iki kişi var.
Nerede bunun mürettebatı hocam?
Sağda. Kadir abi arka. Kadir abi arka. T doksan. Type doksan geliyor. Çıktı abi arkanda.
Doldurmadı ya.
Havada helikopter, solda tank. Ya.
Abi, abi.
Şu uçak sefer çeker miyiz? Tamam, şöyle ilerleyelim. Hepsi ray kısmında. Ya şu oraya çok da bakmaya gerek yok. Muhtemelen bizimkiler son anda onu da alabildim. Çok güzel.
Aa, ölmek üzereyken bir düşman aracını yok et diye bir şey kazandım Steam'den.
Ama gel buraya.
Ha,
.